Selçuk Gündem'den herkese merhaba. Selçuk Üniversitesi'nde yaşanan gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'un önemli ziyaretçileri vardı. AK Parti Konya Milletvekili Ziya Altunyaldız ve Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Konya Bölge Müdürlüğü'ne atanan Taner Taşkıran, Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'u ziyaret etti. KOP Bölgesi Üniversiteler Birliği ve KOP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı tarafından düzenlenen Selçuk Üniversitesi'nin de paydaşı olduğu 9. Ulusal KOP Bölgesel Kalkınma Sempozyumu, Rektör Vekili Profesör Doktor İlhan Çiftçi'nin katılımıyla Konya Teknik Üniversitesi'nin ev sahipliğinde başladı. Konya Ovası Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkan Vekili Murat Karakoyunlu, idarenin birçok alanda faaliyet gösterdiğini belirtti. Çiftçiliğin ve hayvancılığın güçlendirilmesi gerektiğini vurgulayan AK Parti Konya Milletvekili Ahmet Sorgunsa sosyal alanların gerekliliğinden bahsetti. Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi TRT Geleceğin İletişimcileri yarışmasında en fazla ödül ve 3 birincilikle en çok birincilik derecesi elde eden fakülte oldu. İletişim Fakültesi öğrencileri 20 üniversiteden 42 eserin ödül aldığı yarışmada radyo yayıncılığı kategorisinde radyo belgesel, radyo drama ve radyo programı dalında, görsel yayıncılık kategorisinde ise belgesel film ve kısa film dallarında olmak üzere 5 farklı dalda ödül aldı. Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi kuruluşunun 40. yıl dönümü nedeniyle konferans düzenledi. Etkinliğe katılan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Emrullah Eken, veteriner hekimliğin kutsal bir meslek olduğunu söyledi. 40. yıl dönümü etkinliklerinin ikinci gününde düzenlenen yarışmalarda dereceye giren öğrencilere ödüller verildi. Radyo Televizyon Üst Kurulu, Konya Büyükşehir Belediyesi Sosyal İnovasyon Ajansı, Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi ve Necmettin Erbakan Üniversitesi işbirliğinde 1,5 derece ekolojik okuryazarlık ve iklim haberciliği eğitimi gerçekleştirildi. RTÜK Başkan Yardımcısı Doktor İbrahim Uslu, öğrencilerin iklim krizi ve okuryazarlığına ilişkin temel ve önemli bilgileri edindiklerini söyledi. Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Tamer Bozkurt, Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi etkinlikleri kapsamında düzenlenen Hukukta Ders Çalışma Yöntemleri ve Metodoloji konulu konferansta öğrencilerle bir araya geldi. Hukuk Fakültesi öğrencilerinin ilk olarak hayatı disipline etmeye başlaması gerektiğini aktaran Bozkurt, hukukun bir kültür olduğunu belirterek alana farklı bakış açılarıyla yaklaşmanın değerini vurguladı. Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Ege Mobilya Kağıt ve Orman Ürünleri İhracatçılar Birliği'nce Ticaret Bakanlığı ve Türkiye İhracatçılar Meclisi desteğiyle düzenlenen Ege İhracatçı Birlikleri 2. Ezber Bozan Tasarım Yarışması'nda 4 ödülün sahibi oldu. Ayrıca öğrenci kategorisinde 81 ayrı üniversiteden yapılan 791 proje başvurusu içerisinde 109 projeyle katılım sağlayan Selçuk Üniversitesi en çok katılım sağlayan üniversite ödülünü de aldı.
Selçuk Gündem'in sonuna geldik. Özeti sunulan haberlerin detaylı videolarına üniversite televizyonuyla Selçuk Üniversitesi ve SERATEM sosyal medya hesapları üzerinden ulaşabilirsiniz. Haftaya Selçuk Üniversitesi'nden yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.